Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Hiç vakit kaybetmeden ilk alışveriş torbamıza başlayalım. Neler var? Öncelikle 3 paket Tamek görüyorsunuz burada. Şöyle birazcık sizi yakınlaştırayım. Bu domates püresi şeklinde geçiyor. Bunlardan çok güzel çorba oluyor ama isterseniz pizza ya da yemek soslarına da kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim Tamek markasını. Ekşi olmuyor. Sonradan Migros marka şeker tozu aldık. Yalnız bu şeker tozlarını alırken lütfen dikkat edin çünkü çoğusu patlak. Yani ben bunu zor seçtim. Bir tane baldo pirinç. Ve yine bakın mesela bu da patlak. Şuralarda bayağı bir şey olmuş. Bir tane de pilavlık bulgur aldım. Yalnız bunu paketten çıkarmayacağım çünkü şeker tozu olmuş etrafı. Şu şeker tozuyu da aynı pakete koyayım. Bunları kenara kaldırayım şimdilik. Şunları da şöyle alalım. Migros marka salatalık turşusu aldım. Bu çok ucuza geliyor bence. Neden diyeceksiniz? Çünkü 20 liraydı bu. Yani diğerleri genelde 27 lira, yani muadilleri ya da 40 lira civarında. İyiydi diye aldım. Hatta iki tane aldım. Bir, iki pakette Migros marka süt. Biz bunu kullanıyoruz. Beğeniyorum ben. Bir tane içimin beyaz peynirini aldım. Bu 1 kilo mu? Evet, 1 kiloluk beyaz peynir. Yine Migros markasının mısır konservesini aldım. Yani bunlar ve bu indirimdeydi. O yüzden tercih ettim. Normalde bunu kullanmıyorum ben. Videolarımdan bilirsiniz. Haşlanmış Duru markasının mısır konservesileri var. Mısır paketleri. Yani haşlanmış bildiğim kadarıyla. Evet, bu şekilde konserve yapmıyorlar. Onlar daha lezzetli. Bunu da deneyeceğim. İki tane böyle pasta kek kalıbı, pasta kalıbı. Yine dediğim gibi bir tane daha turşu. Şöyle buraya koyalım aldıklarımı. Sabun. Migros markasına ait yine. Tikveşli'nin kremasını aldım. Yalnız bunlar %18 yağlıymış. Yani buna diğer sefer alırken daha dikkat edeceğim. Bu 20 liraydı. Normal yağlı olanlar 45-50 lira civarında. Bunun neden ucuz olduğunu anladım ben şimdi. %18 buna dikkat etmeden alıyormuşum. Yine öyle almışım. Buna sizler dikkat edin. Tabi isterseniz alırsınız. Bir mısır konservesi daha. Kakao.
Arbella markasının Family eğlenceli makarnasını aldık. Arkasını okudum. İçeriğinde herhangi bir katkı maddesi yok. Normal makarna. Bakalım nasıl, ilk defa deniyorum. Yani bunu bebeğim için aldım. Beğenirse devam ederim. Belki farklı markaları da kullanırım. Hoşuna gitsin diye aldım yani. Yine Migros markasının domates salçası ve arpa şehriye. Bu poşet bitti. Diğer poşete gelelim. Şunları şöyle iteyim. Diğer poşetimize gelelim. Bulaşık süngeri. Kaç taneli bu? 1, 2, 3, 4, 5 taneli bulaşık süngeri 20 liraydı. Yani bana göre iyi fiyatı. Fena değil. Şöyle bir arkası petibörlü bir çikolata aldım. Çayın yanında kullanırız diye 10 adetmiş. Hiç denemedim daha önceden. Öyle bir alayım dedim. Pasta kreması tabii ki olmazsa olmaz. Bir kremalı çikolatalı olan, bir vanilyalı olan. Evet. Ha, buna dikkat edin. Bunun sadeli olanı da var. O çok güzel olmuyor. Vanilyası daha iyi. Çilek aldık. Uzun zamandır görüyoruz. Aslında alınmayacak bir mevsimdeyiz ama canımız çekti. Kokusundan dolayı aldık. Sadece bu 120 lira. İki tane böyle ceviz aldık. Bu 1 kilo herhalde. Bir bakayım üzerinde yazıyor mu? He, 1 kilo. Bunu alın. Tavsiye ediyorum. Migros'taki cevizler çok güzel oluyor ama çıkar çıkmaz hemen alın. Mesela bugün çıkar çıkmaz aldık biz. Nasıl? Poşetlerden böyle büyük büyük çuvallardan kesip alıyorlardı, koyuyorlardı. Onu alın. Mesela var, içeri girmişsiniz. Ne zamandır vardır belki bilemezsiniz. Sorun isterseniz. Onları almayın çünkü onların içi siyah çıkıyor. Onu da size büyük bir tavsiyem. Bunları alın. Bunlar daha yeni mahsul gelmiş. Bu poşet bitti. Diğer poşetime geçeyim. Burada da son olarak MB'den sanırım bir yumurta aldık. Evet, MB'den. Her yeri şeker tozu olmuş ya. Bu aralar bu marka bayağı bir rövanşta. Ben beğendim de yani. Bunun küçüğünü de aldık şöyle 15'lisini. Güzel. İçerik olarak, büyüklük olarak. Bu şekilde bir alışveriş videosuydu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizlere burada verebileceğim en büyük tavsiyelerden birisi cevizi erken hasatsa, yani erkenden oraya koymuşlarsa almanızdır. İçi siyah çıkmıyor. Bir diğer tavsiyem de şu olacaktır sizlere. Mesela domates salçası, Migros marka domates salçası her zaman daha ucuz oluyor. Diyeceksiniz ki hani nedir? Bakın kim tarafından üretiliyor biliyor musunuz? Tat Gıda tarafından. Şöyle sizlere de göstereyim onu. Bakın Tat Gıda. Gördünüz mü? Tat Gıda tarafından üretiliyor.
Yani Tat'ın da salçası var evet ama kesinlikle bu daha uyguna geliyor. O yüzden bunu almanızı sizlere Migros'tan tavsiye ederim. Şimdilik videomu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Benim motivasyonumu sağlıyorsunuz gerçekten. Uzun zamandır biliyorsunuz video çekmiyordum. Video atmıyordum. İnşallah bundan sonra sizlerin de sayesinde video çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.